Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hide Online oynuyorum. Bu oyunu arkadaşlar şöyle açıklayayım. Ben arkadaşlar ya da başkası bir eşya alıyor ve diğer avcılar ise o eşyaları bulmaya çalışıyor. Oyunu anlattığıma göre hadi videoya geçelim. Buradan play diyerek oyunu arkadaşlar hemen başlayalım. Yükleniyor. Haydi bakalım. Ben mi eşya alacağım yoksa avcı mı olacağım? Onu bilmiyoruz. Tamam. Eşya oldum. Evet, eşya oldum. Burada şu an bekliyorum. Bakalım beni öldürecekler mi? Arkadaşlar burada şu aşağıdaki şey var. 18, 17, 16, 15 diyor. İşte o arkadaşlar yerimi gösteriyor. Yerimi gösteriyor derken böyle üstünde böyle emoji çıkıyor. Burada şu an susuyor ama bak etrafında hiç kimse olmasını istemiyorum. Şu anda mesela gösteriliyorum. Nerede o? Şu an üstünde bir emoji var. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gördüler mi? Gördüler vallahi gördüler. Kaç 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 kaç. Gördüler ya, gördüler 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 gördüler. Burada. Hayır ya, of. Abi. Şey var ya şu üstümdeki. Aa, respawn. Neyse son bir tane respawn kalmış ama. Bu ne? Dur. Ben top olmak istemiyorum. Şu olacağım ben. Gitsin be. Heh. Dönüş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, lütfen git, lütfen git. Dönüş dönüş. Bunu dönüş. Tamam. Gördü, çok net gördü. Abi kaç. Kaç abim. Kaç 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 kaç. Tuvalete kaçtım. Oğlum ben niye buraya kaçtım? Hayır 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 ya, öldürme beni, hayır. Hayır. Oha! <laughs> Üstünde zıpladım. Hayır bak son saniyeler kaldı, bak sakın. Bak sakın öldüreyim deme beni. Kaçtım aha. Ama yerim gösteriliyor, hayır ya. Üstüme aa, tavuğa dönüştü. <laughs> Allah. Şimdi buradan çantaya dönüş ve bekle. Ya hayır. Niye görüyorsun beni ya? Hayır hayır, kaç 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 kaç. Of. Bu ne? Her yerde hep beni izliyorlar. Hayır hayır ya. 10 15 canım kaldı. 10. 15 hayır. Ya oğlum ya. Of.
Abi al işte ya, respawn'a gitti. Şimdi ne olacak? Prop speed. Aa, şimdi arkadaşlar ben avcıyım. Eşyaları ben arkadaşlar bulmaya çalışacağım. Hayır, açın lan kapıyı. Hadi 3, 2, 1 ve 0. Haydi bakalım. Arkadaşlar burada eğer yanlış bilirsem buradan canım gidiyor. Bakın 100 ya. Görüyor musun? 95 oldu. O yüzden iyi kullanmam lazım. Aha gel lan buraya. Geber. Oğlum şunu öldürsenize. Bu gidiyor oğlum, kaçıyor bu, kaçıyor. Oğlum koyuna dönüştüm ya. Hadi. Bak. Kim emoji çıkardı? Bak. Aa bak o şeymiş. Adı neydi? Eşyaymış işte. Yok. Aa buldum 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 buldum. Geber geber. Geber. Ya abi bak gene koyuna dönüştürdü ya. Çok gıcık bir şey. Niye koyuna dönüşme var ki? Aha. Ay yok. Bak kesin şu spor salonunda vardır. Yokmuş. Dur. Bak buradaki bu olabilir. Bu da. Bak kesin bu ha. Yok değilmiş. Şuradan basket kendime atabiliyor muyum lan? Basket atacağım kendime. Aa bak buradan gözleyeceğim herkese. Buradan gözleyeceğim. Hayır lan, hareket edin de göreyim. Burada herkesi gözlüyorum. İlla ki birinin şu üstünde emoji çıkacak abi. İlla ki birinde emoji çıkacak. Eminim. Burada o yüzden bekleyeceğim. Ha. Ah ya, insanmış o. Aha. Ya buradaki zıplama animasyonuymuş. Ben onu insan zannettim. Ne olabilir ki? Abi ben bu avcı olmayı sevmiyorum. Dolaplar olabilir mi lan acaba? Yok yok oğlum, dolap olamaz. Dolap zaten niye olsun ki? Burada niye çanta var? Çok saçma. Ha. Oğlum 70 canım kaldı. Gebereceğim. Mesela burada bak, burada çanta yoktu abi. Burada çanta yoktu. Öleceğim öleceğim. Niye? Aha! Tuvalet! Canından tuvalet. Hareket edin. Yes! Öldürdüm. İlla ki burada biri vardır. Aha vallahi var. Ya hayır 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 hayır. Ya hayır hayır. Dur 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 dur. Evet öl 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 öl. Salak hiç kaçmadı ha. Aha. Ya hayır hayır. Herkesi bir hayvana dönüştürdü. Bu ne? Hadi. Hadi ya. Nereye kaçtı o pislik ya? Of.
Kim bilir nereye kaçtı. Burada acaba birisi var mı? Kesin vardır. Ben buraya gözleyeceğim. Birisinde emoji çıkarsa anında ona saldıracağım. Haydi bakalım. Kimde emoji çıkacak? Şimdi şu anda hiç kimse de çıkmıyor. Gitsem mi acaba? Aa, vallahi var. Evet, gördüm. Öl! Hayır hayır! Çok az canı vardı. Hayır, çok az canı vardı. Hadi kalk. Kalk lan kalk kalk. Çok az canı vardı. Çok az canı vardı. Abi ya çok az canı vardı. Çok az canı vardı. Yes, Hunters win. Yani biz kazandık. Oh yeah. Şimdi ise ben oy çok iyi yere saklanmışım ha. Dur. Şuna dönüşüp buraya geçeceğim. Abi dur. Heh. Tamam evet. Hiç kimse beni burada bulamaz. Hiç kimse beni burada bulamaz abi. Hiç kimse bulamaz beni. Hem de hiç kimse bulamaz. Oh yeah. Bu her yeri sıkıyor mu? Bak sakın bana sıkmayın ha. Aa pisliğe bak, orada nöbet tuttu. Dönüş buna. Yeah. 4, 3, bit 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 bit. Hadi bit lan bit. Yes. Oh şükürler olsun, beni görmedin değil mi? Hayır, görmüş görmüş. Allah'ın belası görmüş. Görmüş. Eyvah. Aa çok iyi saklandım. Çok iyi saklandım. Ya abi nasıl benim burada olduğumu biliyorsun ya? Nasıl benim burada olduğumu bilebiliyorsun? Ha? Nasıl? Hayır! Git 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 ya abi ya, of bu ne? Bak bir de emoji atıyor bana ya. Neyse respawn respawn respawn. Aa respawn bitmiş ya of. Hunters oldum. Bakalım. Açın lan kapıyı. Ben arkadaşlar bir taktik biliyorum. Mesela şurada böyle gözleyeceğim herkese. İlla ki birinin üstünde emoji çıkacak. Onu anında öldüreceğim. Bak ne mesela neden burada normal bir şekilde yani çok fazla. Oğlum kendini öldürüyorsun şu anda. Aha, aha vallahi. Hayır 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 kaç kaç abi ya. Nereye gitti? Geber. İşte bu. Bakalım aha bir tane daha kutu var. Kutu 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 pense elmamı yerse. Aa, oğlum herkesi buluyoruz ha. Çok güçlüyüz. Geber. Bak tüm bu bir insan. Bekleyeceğim üstünde. Bekleyeceğim. Sen misin lan? Sen misin yoksa? Aha. Abi ama şey çok hızlı bu. Ve çok küçük.
Hayır, çok küçük bu. Ama abi bu çok küçük ya. Nasıl onu yakalayabilirdim ki? Çok küçüktü. Aha gördüm vallahi, emoji gördüm orada. Emoji emoji emoji. Aha bak bu işte ya. Uf. Gel buraya. Abi vurulmuyor ki. Nereye kayboldu bu? Bak buraya geçince kayboluyor pislik. Ben diğer tur şuna dönüşeceğim. Buradan boş bir masaya geçeceğim işte. Çok mantıklı olur. Sen misin yoksa? Sen misin? Değil. Bu mu? Bu da değil. Abi çok az canım kaldı. Canımızı falan dolduramıyor muyuz ya? Bak birisi eğer buraya saklanmadıysa adım da Eymen değil. Birisi eğer buraya saklanmadıysa var ya, eğer birisi buraya saklanmadıysa var ya. Buraya illaki birisi saklanmıştır. Burada çok fazla şey var. Ben buradan nöbet tutacağım. Props win kazandı. Eşyalar yani. Aha şimdi ise ben. Ama ben bu olmak istemiyorum ben. Şu olup bu ol. Uy çok iyiyim. Mükemmel. Mükemmel abim. Uy, öyle bir iyi saklandım ki abim. Ben buradan tüysem olur mu? 5, 4, 3, 2, 1. Ben şuradan bir tüyeyim. Beni görmedin değil mi? Görmedin beni. Hayır görmüş. Hayır, hayır. Of. Hunter win kazandı. Tek ben kalmışım. Bir videonun sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.